Herkese merhaba arkadaşlar. Valheim'in ilk bölümüyle karşınızdayım. Boss öldürme kısmına kadar geldim. Yani o kadar güçlendim. Tabii şimdi oyunu nasıl buralara getirdim, onlardan bahsedeceğim size. Şunları biraz onaralım şöyle. Buna yetişiyor muyum? Yetişiyoruz. Bunları onarmaya gerek yok. Evet, güzel bir ev yaptım kendime. Şöyle bacamız var. Bunlar niye böyle gitmiş acaba ya? İlk başta yaptığımız için mi? Yo. Buralar yağmur mu alıyor acaba? Yağmur alan yerler bu arada gidiyor. Yer gidiyor derken onarılmaya ihtiyacı oluyor. Evet, mesela bu basamak gibi. Şöyle bakalım başka yerde bir şey var mı? Zaten onarılması gereken yer olduğu zaman böyle rengi değişik oluyor. Oradan anlıyorsunuz. Vay anasını, bunu ters yapmışız ya. Evet, şimdi ufak bir onu yönünü değiştirelim, hem de siz de görmüş olun. Şimdi oraya yetişemiyoruz normalde. Orada şu çekici almamız lazım önce. Gerçi yetişebiliyormuş. Şunu şöyle kıralım. Üretim istasyonu eksik. İçeride var üretim istasyonu. Allah Allah. Uzak mı kaldık ki? Bir dakika. Ne oluyor ya? Şöyle bir bakalım. Üretim istasyonumuz uzak kaldı herhalde oraya. Aç bakayım kapıyı. Aynen, üretim istasyonu burada kaldı. Şu şurada kaldı. Bu da içeriden yaparız. Hangisiydi o? Şöyle bakalım, herhalde şu. Aynen. Tamam, kırdık. Odunu alalım oradan. Tamam. Şimdi odunu aldık. Tekrar 5'e basalım. Ben 5'e atadım onu. Sağ klik yaptığınız zaman yapıya geliyorsunuz. Oradan duvara geliyorsunuz. Duvarın ters olmasını istiyordum ben. Dışarıdan daha güzel gözüksün diye böyle istiyorum. Ve şuraya monte ediyoruz. Galiba oldu. Yine dışarıdan bakacağım şimdi. Şöyle silahımıza geçelim. Bu arada ıslahım ben yağmur yağdığı için. Ateşimiz de sönmüş. Onu da yapacağız. Kapımızı da şöyle kapatalım. Burada ismimiz de var. Böyle meşalemizi yakalım. Bakın ismi güzel yanıyor. Güzel gözüküyor. İsmimizi de astık oraya. Bakalım şöyle. Orada mesela bunu da gördüğümüz iyi oldu. Evet, düzelmiş. Tamam, doğru yaptık. Şimdi üretim istasyonu, yani şöyle göstereyim. Nerede şu? Nerede, bir dakika, üretim. Ha. Şunu yapıyoruz, tezgah. Tezgahın alanının dışında olduğumuz zaman bir şey yapamıyoruz. Yani bir yapı falan yıkamıyoruz da yapamıyoruz da. Ancak baltayla kırarız. Başka türlü olmuyor. Şunlara bir ateş atalım şöyle.
Ahşap tükendi diyor. Çok mantıklı ya. Bakalım. Aynen. En başta bir baykuş gibi bir karga gibi bir şey geliyor, sizi karşılıyor. Yapmanız gerekenleri açıkçası söylüyor. Heh, ben diyorum niye olmuyor ya? Yapması gerekenleri o karga size söylüyor yavaş yavaş. İlk başta işte diyor bir tane Elektrum diye bir, aha şu ağaçtan kaçmam lazım. Elektrum diye bir canavar var diyor. Bu ilk boss daha doğrusu. İlk onu yapacaksın diyor. İlk onu keseceksin diyor ama onu kesmeden önce güçlenmen lazım diyor. Ben şu an o güce eriştiğime inanıyorum. Size bu ilk başta neler yapıldığını falan anlattıktan sonra o boss'u kesmeye gideceğiz beraber. Evet, sonra oyunda şöyle bir şey var. O tezgahı yapıyorsun. Tezgahı yaptıktan sonra ilk önce yumruklarla şu ağaçları kesiyorsun. Tabii şu an benim elimde şey olduğu için mesela bırakayım. Elimden bıraktım. İlk başta böyle başlıyorsun. Şunları şöyle yumruklayarak keserek böyle odun elde ediyorsun. Odun elde ederek tezgahını yapıyorsun. Tezgahı yaptıktan sonra, daha doğrusu tezgah yapmadan önce bir balta, daha doğrusu sopa gibi bir şey elde ediyorsun. Sopalarla daha kolay bu sefer ağaçları kesebiliyorsun. Ama ağaçları kesebilmek için şöyle göstereyim. Şu olması lazım. Taş balta. Önce bunu yapıyorsun. Sonra kazandığın şeylerle çakmak taşını topluyorsun. Çakmak taşla beraber çakmak taşı baltayı da toplayabiliyorsun. Ama şöyle bir şey var. Taş baltayı toplayabilmen için tabii ki odundan, ağaçtan ziyade taş da lazım. Taşı da küçük küçük yerlerde buluyoruz. Daha ben bile mesela şu taşları kesemiyorum. Taşları gördüğünüz gibi kesemiyorum. Onlar artık ilerleyen zamanda keseceğiz. Daha ben ilk boss'a bile gelmedim. Sonra onları kestikten sonra işte o taş baltayı taşla toplayarak taş baltayı elde ediyorsun. O taş baltadan sonra bunları yavaş yavaş kesmeye başlıyorsun. Kestikten sonra daha fazla kütüğün oluyor. İşte tezgahını yapıyorsun. O tezgahta sana zaten kaç kaç kaç. O tezgahta zaten sana neler yapılabileceğini söylüyor. Şunları yapabilirsin. Şunları yapman için şunlara ihtiyacım var gibi. Evet, bayağı güzel yıktık. Neredeyse üstüme geliyordu ha. Fena yırttık ya. Şimdi şuraya da verelim ateşi. Şuraya da verelim biraz. Tamam. Şimdi bu ateş niye yerde? Mesela evi yaptık ama ateş yerde. Neden yerde bu ateş? Nedeni de şu arkadaşlar. Ateşi mesela şöyle hemen gösterelim. Sağ klik. Nerede bizim ateşimiz? Diğer ateş. Evet. Şu etrafı taş olan, ortası boş olan ateşi buraya direkt yapamıyoruz.
Bak gördüğünüz gibi kırmızı. Onu mecbur yere yapmak zorundayız. Bu yere yapmamız için de bu şekilde delikler açıyoruz evin altına. Tabii evi de nasıl döşeyeceğiniz önemli. Şimdi delik yapabilmek için de oraya bir delik açabilecek yer bulmak lazım. Onun için de evi şöyle yaptım ben. Hemen göstereyim. Zaten yer mesela düz olmadığı için yeri düzlemek de sıkıntı. O yüzden şöyle tek tek şeylerle önce döşüyorsun, zemini yapıyorsun. Zemini yaptıktan sonra üstüne evi döşüyorsun. Evi bu şekilde yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela şöyle bir şey var. Şu kapımı kapatayım. Mesela evi yaparken ben gerçekten zorlandım. Bayağı uğraştım. Hani nasıl yapacağım, nasıl edeceğim. Bu taşmış. Şimdi şöyle değil 6. Evet. Toprağı düzle diye şu alet var. Bunda adı ne? Çapa. Çapayı da işte yapıyorsunuz. Orada zaten söylüyorsa taş veya ahşap ne gerekiyorsa onu yapıyorsun. Sonra mesela şöyle düzlüyorsun burayı. Şöyle düzlüyorsun. Gördüğünüz gibi. Şöyle düzlüyorsunuz. Sadece çimen gidiyor diye düşünmeyin. Ben ilk başta öyle zannettim. Sadece çimen gidiyor zannettim. Orada gücü bit, mesela şu alt tarafta bir bar var. O bar bittiği zaman toprağı bile düzleyemiyorsun. Hiçbir şey yapamıyorsun. O yüzden taktik olarak mesela düşmana da saldırırken dikkat etmek lazım. Mesela bakın şöyle baktığımız zaman bak yer hala engebeli. Görüyor musunuz? Evet. Bu yerin engebeli olmasından dolayı şu önce şu betonlarla, yani zeminlerle, tahtalarla önce zemini oluşturuyoruz. Ama onlar da mesela oluşmayabiliyor. Ben onu nasıl yapacağımı çok uğraştım gerçekten. Hani çok uğraştım derken biraz uğraştım nasıl yapacağımı. Mesela bir yere geliyorum. Şu ikisini yapmışım mesela. Şunla şunu koymuşum. Şunu koymuşum. Sonra bu havada kalmış. Allah Allah diyorum, onu nasıl yapacağım? Buradan sağ klik yaptığınız zaman şurada zemini yükselt diye bir şey var. 4 tane taş istiyor. Bir de tezgahınızın alanında olmanız gerekiyor. Şöyle hemen geliyorsunuz. Yer aşağısı boş biliyorsa bir tıkla mesela göstereyim şöyle. Şuraya tıkladığınız zaman bakın zemin yükseldi. Ama taşınız gitti. Ona dikkat edin tabii. Taşla toplamak lazım. Alalım şunu. Evet. Mesela şu şekilde şöyle yapmaya devam ediyorsunuz. Mesela yüksek mi kaldı? Yüksekleri indiriyorsun. Onda sıkıntı yok. Şöyle enerjimi yine bitireyim ben. Yani bu sadece çimen değil. Mesela yüksek kaldıysa yüksekleri de indirebiliyorsun. Bak güzel açtım buraları mesela. Devam edebilirim evi yapmaya. Yani zemini de bu şekilde yapıyorsun. Mesela zemin yaparken de var mı bende yeteri kadar odun? Var. Mesela şöyle örnek göstereyim. Zemini yaparken arkadaşlar mesela yapıya gelelim.
Yapıda o dediğim şey şu. Evet, şunu kullanıyoruz. Burada çok karanlık ya. Bir dakika, ben bir uyuyayım geleyim en iyisi. Evet, aydınlandı. Hava aydınlandı. Burada şu kuşu da bir avlayalım ya. Böyle yukarı doğru gönder. Ve kuş bende. Kuş kanatlarını alalım. Kuş kanatlarıyla alevli ok yapıyoruz. O da güzel oluyor. Alevli okla ilk boss'u öldüreceğiz. Şimdi şurası mesela çok düz değil. Görüyorsunuz zaten. Şimdi bakın. 5'i alalım. Evet. Onu da göstereyim ne olduğunu. Çekiç. Bu çekiçle her şeyi yapıyorsunuz. Başka bir şeyle yapamıyorsunuz. Çekiç önce yapmanız lazım. Evet. Şu ahşap direkt 1 metreliklerle yaptım ben. İsterseniz 2 metreliklerle de yapabilirsiniz. O size kalmış. Mesela şunu şuraya koydum. Tamam mı? Sonra ahşap kirişi alıyorsunuz 2 metre. Şöyle orta tuşla döndürüyorsunuz. Şu uca getirdiğiniz zaman direkt geliyor. Şimdi şu ikisini yaptım. Şimdi bakın. Şurada bak, şurası mavi. Doğru mu? Burası yeşil. Baktım burası da yeşil. Neden? Çünkü bu zemine sabitlenmiş. Zemine sabitlenmiş olduğu zaman bu mavi oluyor. Ya sen nereden çıktın ya? Hadi oradan. Boss'u öldürmeye gideceğim. Evet, dediğim gibi şurası, hemen tekrar çekiçimizi alalım. Evet, şurası mavi. Gördüğünüz gibi hemen tekrar şu 1 metrelik girişte alalım. Şurası mavi gözüküyor bakın. Buralar yeşil. Yeşil. Mesela şunu şuraya ekleyeyim. Şuradan şöyle tam oku şuraya getirince. Bak bu ne oldu? Bir dakika, hemen gelsin. Sarı oldu bak. Bu sarı, bu yeşil. Neden? Çünkü bak iki taneye kadar şu mavi zemine dayalı ahşapa iki taneye kadar ahşap koyabiliyorsunuz. Ama üçüncü koyduğunuz zaman sarı oluyor. Bir tane daha koyarsam kırmızı olacak. Malzemem yok. Tezgahın uzağındaymışım ya. Şöyle yapalım. Bir tane daha koyduğum zaman bakın şimdi şu an yeşil, evet kırmızı oldu. Ben bir tane daha koyarsam buraya yıkılacak. Şöyle şunları yıkalım. Orta tuşa basarak yıkabiliyorsunuz bu arada. Öyle ayarlamışlar. Şimdi ben buraya bir tane daha şey koymam lazım. Ahşap direkten koymam lazım. Ama önce mesela gel tekrar 5'e. Evet, o seçiliymiş zaten. Şunu şöyle şuraya bak şimdi. Şöyle getirdik. Rengi ne? Bir dakika, önce bir normale gelsin. Rengi mavi. Evet, çok güzel. Çünkü zemine dayalı. Yani demek istediğim şu. Eğer zemine dayalı değilse mavi olmuyor da yeşil oluyor. Çünkü bunlar yeşil olduğu için veya sarı oluyor. O zaman siz hemen şu aletinizi alıyorsunuz.
Bunu alıyorsunuz. Şurayı şöyle zemini yükselt diyorsun. Heh, yükseliyor. Yükseldikten sonra onu oraya çakabiliyorsun. O da mavi olmuş oluyor. Sonra devam ediyorsun. Ben bunu bulana kadar bayağı uğraştım gerçekten. O yüzden bunu burada söylemek istedim. Aa, yıktık ya. Neyse, merdiven yapmayı da göstermiş olalım. Şöyle orta tuşla değiştiriyorsun. Hop, yeni merdivenimizi yaptık. Tamam. Şimdi şöyle bir şey var. Ateşin yanında durduğun zaman dinleniyorsun, ısınıyorsun daha doğrusu. Ateşin yanına, yani en azından yakın bir yere yatağını yapman lazım. Yoksa kabul etmiyor. Ateşin yakın yerine yatağını yapman lazım. Ben iki tane yatak yeri yaptım. Çünkü arkadaş da gelecek inşallah. Ona doğru da yaptım. Sonra şöyle bir ayrıntı da var. Eğer ben bu ateşi direkt buraya yaparsam, mesela şu dediğim gibi ilk başta söylediğim gibi şuraya yapamıyorum bu ateşi ben. Neden? Delik açmam lazım. Delik açmak için de şöyle yükselttim ben evi. Önce zemini hazırladım. Sonra ateşi, o bir tane zemini kırıp altına ateşi koydum. Ama ateşi koyup her tarafını kapatırsam eğer evi duman sarıyor. Evi duman sardığı için de orada zehirlenip ölüyorsun. Böyle bir güzel bir ayrıntı da yapmışlar. O yüzden bu şekilde bir baca gibi bir şey yapmak lazım. Böyle dışarıdan da göstereyim bacayı. Hatta merdivenle çıkıp göstereyim. Şöyle merdivenle çıkalım. Şu merdiven çok önemli. Üst katları yaparken merdivene çıkıp yapıyorsunuz. Onu da burada detayını vermiş olalım. Şöyle çıkalım biraz daha. Bir tane daha çıksak yeter herhalde. Tamam. Evet, çıkalım. Bak gördüğünüz gibi bu merdiven turuncu oldu. Turuncu olmasının sebebi alt taraf iyice taşımıyor. Ben bir tane daha koyarsam kırmızı olacak. Bir tane daha koyarsam düşecek o merdiven. Şimdi şöyle bakalım. Bak gördüğünüz gibi şöyle bir baca yaptım ben. Şu ön tarafı da kapadım. Direkt ön taraftan güzel bir şekilde gözüksün diye. Aynı şekilde şuraya da yaptım. Çünkü evim uzun. Ev uzun olduğu için bir tarafta durunca diğer tarafta ısınamıyorsun. Ve ayrıca dediğim gibi iki yatak var. Arkadaş da gelecek inşallah, o şekilde oynayacağız. Sonra şu sandıklara eşyalarınızı koyabiliyorsunuz. Sandık üretebiliyorsunuz. Şöyle. Heh, evet aklıma geldi. Tezgahı kullanmak için üstünde çatı olması lazım. Ama illa mesela ilk başta hemen ev yapamazsın. Yani onunla uğraşmak istemiyorsun. Önce kendini geliştirmek istiyorsun falan. Nasıl yapacaksın? Tezgah yapacaksın. Sonra bakın hemen şurada size kısa bir örneğini de verebilirim. Tezgah yapacaksınız. Hemen şöyle gelelim tezgaha. İnşallah odunumuz vardır. Evet, şöyle tezgah yapacaksınız. Sonra yapıya gelip şöyle kenarlarını ördüğünüz zaman Bu üstü kapatmış gibi, tabii üstte de bir şey koyacağız. Şöyle öreceksiniz. Bir tarafını örmeniz yeterli. Yani iki tarafını, ön tarafını örmeseniz de olur. Şöyle döndürelim. Şunu yaptın. Hemen al çatıyı. Çatıyı da döndür. Çatıyı böyle döndüreceğiz. Aynen. Çatıyı da şöyle yap. Tamam. Şimdi bu tezgahı kullanabilirsin. Gel böyle. Aç, kullan. Ama ilk başta ben yapsaydım eğer. Mesela tezgahı. Bu arada bir şeyler yiyelim yoksa gideceğiz. Tamam. Eğer ben tezgahı direkt şöyle yapmış olsaydım. Şöyle direkt yapmış olsaydım ve kullanmak isteseydim. Bakın ne diyor. Üretim istasyonu çatı gerekiyor diyor. Ama dediğim gibi çatıyı bu şekilde yapabilirsiniz. İlla şöyle ev yapmanıza gerek yok. İlk başta çatıyı bu şekilde yapıp orada istediğinizi üretip kendinizi geliştirip sonra eve geçebilirsiniz. Şimdi bunları kıralım. Kırmak için de dediğim gibi orta tuşa basıyorsunuz. Gidiyor. Şöyle kıralım. Bak şimdi çatı düşecek. Hop düştü. Hop o da düştü. Tamam. Odunlarımı da toplayayım. Tamamdır. Tamam, bundan sonra sizin hayal gücünüze bağlı. Kendinizi biraz geliştirip şu haritada, harita gözükmüyor benden dolayı. Haritada çayır yazıyor. Çayır olan yere tabii ki de evinizi yapmanız gerekiyor. Çünkü Kara Orman diye bir yer var. Oraya daha ben bile gittim ama hani çok durmadım, geri geldim diyebilirim. Şunları şöyle toplayabiliyoruz. E'ye basarak topluyorsun. Sonra üstüne de gitmeniz gerekiyor. Eğer uzakta kaldıysa, uzaktan E'ye bastım mesela. Basalım. Bak o orada kalıyor. Onu gidip bir de toplaman lazım. Mesela taş. Şöyle uzaktan taşa mesela bakalım. Bastın. Taş orada kaldı. Bir de gidip üstünden geçmen lazım falan. Mesela böyle şeyleri zaten oynayarak da öğrenirsiniz. Şimdi yavaştan boss'a gidelim mi?